Hayatta en kıymetli hediye zamandır. Kime armağan ettiğine dikkat et. Artık böyle oldum ben. İnsanlara güvensiz, acılara hissiz, biraz kimsesiz, çok sessiz, vefasızlıklara tepkisiz ve her şeye karşı isteksiz. Gece olur gün eskir, aylar geçer yıllar eskir. Yolun yarısından sonra insan eskir. Eskimeyen birkaç şey varsa hayata dair biri yarın, biri umut, biri sevgidir. Ne kadar yaşanmış acı hikayem varsa altında sevdiklerimin imzası var. Kimin ne olduğu belli olsa da kimsenin ne olacağı belli olmaz. Sonra dedim ki kendi kendime sabret. Bunun mahşeri var, mizanı var, hesabı var. İyi olun. Çünkü iyi olursanız kaybedeceğiniz tek şey kötülüktür. Kimseler senin ne yaşadığını, derdinin ne olduğunu, nelerle mücadele ettiğini bilmez ve aslında senin nasıl biri olduğunu bile bilmez. Ama herkes seni tanımadan hakkında yorum yapmayı çok iyi bilir. Eski bir kafalı istiyorum. Hayatını bir kişiye adayan, sevmek ve sevilmenin her şeyden daha güzel olduğuna inanan birini istiyorum. Bir tek annem her şeyin fazlasını verdi bana. Diğerleri hep eksik. Günaydın mutluluklar, günaydın umutlar, günaydın her duygusunda insanlık olanlar, günaydın harbiden insan olanlar. Özür dilemek birine yanlışlıkla çarptığınızda yapılacak şeydir. Derin yaralar açtığınızda değil.